Ee, Orşe Vadisi'ndeyiz ve Orşe Vadisi'nin o muhteşem şelalesindeyiz şu anda. Arkamda gördüğünüz gibi komple buz sarkıtları var. Boyları nereden bakarsan üç dört metreyi buluyor. Gerçekten muazzam bir manzarası var. Bugün çok güzel yerler dolaşacağız ve bugün o kadar çok güzel bir manzaraya sahip ki burası. Anlatamam. Gökyüzünde bulutlar adeta Cilo dağlarıyla dans ediyor. Ve biz de bunu görmek için çıkacağız.